Hmm, kaç dukat lazımdı bize? Gitmeyelim daha fazla. Diplomatikte çok geri kalacağız bu sefer. iki yüz seksen dört dukat. iki dukat, iki borca şey olur. Olmadı. Birkaç ay bekleyelim. dört ay. Onun için bir borç daha çekmeye gerek. Şu iki yeri de korlayacağız. Şu anda para kazanmak yerine para kaybediyorum. Mantıklı. <clears throat> Niye corruption'ım var? Bilmiyorum. Enflasyon çok hızlı artıyor. Niye bu kadar hızlı? Evet, şu anda hepsi şey yüzü. Altın madenimiz yüzü. Antrenman yaptıralım orduyu. Oho! Sen ne yaptın? Şuna bak. Herkesle müttefik olmuş. Allah maşallah. Ne diyeyim ya? Diyecek bir şey yok ki. Herkes müttefiki. Bak bir savaş açsam benim müttefiklerin de eli armut topluyor. Şuna bak. Borçtayım, gelmiyorum. Savaş yorgunluğum var, gelmiyorum. Bu ne? Karşısı çok güçlü. Sen çok uzak. Başka yok. O zaman Venedik'e mi saldırsak? Ama on sene içinde de Bohemia'ya saldırmamız gerekiyor. Gerekiyor. Bohemia'yı her türlü çünkü istiyorum ben. dokuz K. Bence Macaristan onu bastırabilir. Bence de bastırabilir. Hatta çok güzel bastırır. Niye bana oy vermiyorlar? Ben ne yaptım? Bak bu bana anca veriyor. Kime verecek mi? Württemberg'e verecekmiş. Bravo. Bu ikisi Berg'e veriyor. Berg'e saldırsak mı?
Hadi bana oy verin. Niye vermiyor? Allah Allah. Bu ne? Aa. Hmm. Nobility candır ya. Klergi şey kaybet. Tam sıkıntı yok. Military leader has left us. İsyan. Macar bastırır ya. Değil mi? Bastırmıyor. Ee, lider atamak zorundayız. Üç kuşatmalı. Çok çok iyi. Çok iyi. Ee, artar. Sıkıntı yok. Bir borcumuzu ödeyelim. Güzel. Ha yok, borcum yok. Tamam, daha iyi. Peki niye bana oy vermiyorlar? Enteresan. Yeni reformu gerçekleştirebiliyorum. Ama hiç kimse yeni reformu istemiyor. Niye para kaybediyorum? Ordum yenileniyor diye sanırım. Üçlü kat harcıyoruz ordu yenilenmesini. Şöyle güzel bir para kazanmaya başlayalım. Ordumuz da böyle bayağı güçlü bir şey olsun. Öyle artık Bohemia'ya saldıracağız. Moskova'da gelse de olmaz. Yani umarım. Yavaş yavaş para biriktirmeye başlıyoruz. Ordulara bakayım. Şuna bak. Fransa. kırk altı K ordusu. Peki bu ülkelerin ekonomisi nasıl? Kamu. Buradan da firması zaten yeteri kadar.
Ben bayağı az para kazanıyorum. Millete bak, kırk dukat kazanıyor. otuz altı dukat kazanıyor. <clears throat> Ah, bu ne? Bir stability kaybı. Oo, iyi mi? Bir stability kazanması daha iyi ama. <laughs> Diplomatic reputation'ımız artı beşten nasıl düşmüş? Şuna bak. Administer Advisor almak istiyorum. İstiyorum da alamıyorum. Ee, Münster. Ver top. Nasıl vereceksin? Birazdan verirsin. Hersek'e claim'imizi atalım, verirsin. Claim'imizi atalım. Palatinate Münih'e savaş açmış. Oha. Çok fena büyümüş. Toprak almıştı. Şuna bak. Hı. Ne alalım? Unrest eksi beş. Çok iyi. Aggressive Expansion eksi yüz. Çok iyi. Hmm. İsyancılarla çok başımız ağrımıyor. O yüzden agresif expansion'ı düşüren şeyden alır. Daha iyi. Kastil'le müttefikliğimi sürdürmek istiyor, istiyor muyum? Emin değilim.
İstemiyorum hatta. Gereksiz çünkü. Daha bakın Aragon'u bile şey Pu'ya düşürememiş. Yani dövüyor da Pu'ya düşürememiş. Bilmiyorum, ben müttefikliğimi bozacağım. Çok gereksiz geliyor şu anda. Hatta ne yapacağım biliyor musun? Bak bunu yapacağım. <clears throat> Buradan Polonya geliyor. Buradan Patak'ta gel evlenelim. Sonra ama bozacağım evliliği. Çünkü Polonya'nın üstüme, üstüne yürüme hedefimiz de var. Aha! Yeter, isyan çıkmasın artık sende. Niye bu kadar çok isyancın var? Ne yapıyorsun? Administer almış bu. Bu ekonomi. Ben altıyı. Bu yedi olmuş teknoloji. Aa. Eee, ordularımızı birbirine çok yakın tutmamız gerekiyor. iki K daha mı ordu bassın? Şuna yirmi yirmi. Gerek yok ki. Niye istemiyorsunuz reformu? Ne güzel yıllık legitimasi artışı kazanacaksın. Bana oy verin bari. Şu anda kralım ölürse ben şeye devam edecek miyim bilmiyorum imparatorluğa. Çünkü iki kişi bana, yedi kişi buna veriyor. Hmm, yalnız şey, ol, şey olmasın. Kralım şey yapmasın. Ordunun başında durmasın. Ölür mü ölür şimdi. Şeyin garantisi de yok. Ben, ben imparatorluğa devam edeceğim. Adamlarla da ilişki geliştiriyorum. Daha ne yapayım? Ben Rönesans'ı da aldım. Neden diplomasi de atlayamıyorum? Bilmiyorum. yedi yüz yedi puan istiyorum. Oha. Ha ben... Aa, Rönesans almadan borçlarımı dedim. Doğru. Hay. Şu anda Rönesans alsak aslında military de olacak. Tamam. Benim hatam. Düzelteceğim. Şu anda Rönesans'ı geri alalım hemen. Geri değil alalım. Bakın şu anda bütün teknolojilerde attım. Mis gibi. Görüyorsun.
Kimde toprak var? Lüneburg, Oldenburg. Münster'den yeni istedim. Bu veriyor. Ver bakalım. Şimdi Lüneburg bu da veriyor. Bundan da isteyeceğiz. Topçu basmayacağım. Param yok. Hem topçu basacak param yok. Hem de topçuyu tutacak param yok. Yani direkt param yok. Ben de military'de yedi olduğuma göre ve teknolojide gayet makul bir seviyeyi yakaladığıma göre ve Milan'ın da teknolojisinin yedi olduğuna göre Macaristan'ın hala altı. O zaman giriyoruz. Hayırlısıyla. Haydi bakalım. Bu ne? O çok iyi. İtalya'yı geri nasıl sokacağım bilmiyorum. Hmm, Ferrara, Papal, Savoy, Floransa ve adını bilmediğim devlet. Şu anda İtalya olarak şey değil. İçeride değil diyor. Bunları nasıl geri sokacağım ama? Ne yapacağım? Müttefik mi olacağım hepsi? Papal, Ferrara. Milan'a yedirir. Ya da yok ben yerim. Hı, şimdi bunun kuşatması bir, bunun üç. Ama ordular birbirine yakın olsun istiyorum. O yüzden bunu da şimdilik böyle yollayacağım. Toprak alacak olsam direkt Prag'ı alırdım. Pardon Prag. Prag nerede o? Bunun altın madeni. Hı, şuraya, şurayı alırdım. Macar'da da varmış altın madeni. Avrupa'da zaten üç tane altın madeni var. Üçü birden benim olacak. Ne güzel. Şuna iki K daha mı bassak? Para kalsın cebimizde. Çünkü basarsak direkt paramız sıfır olacak. altı dukat kazanıyorum maşallah. Tamam, ben buna bir iki K daha basıyorum o zaman hızlı bir şekilde. kırk K'mız olsun. Arkada beklesin. Nerede isyancı çıktı? Neresi? Burası mı? Hayda. Hmm. Macar yardım etsene bir ya.
O zaman benim bu yirmi K'mı götürürsem büyük ihtimalle dayak yiyecek. O yüzden öyle bir şey yapmayayım. Polonya ile evliliğimiz bitti. O istek atsın, ben istek atmıyorum. Çünkü benim evlenmek gibi bir niyetim yok çok fazla. Bohemia Pu'ya düşsün. Sonrasını göreceğiz zaten. Ya şu isyancıyı benim dövmem lazım. Zaten şuna bak. Kimse gelip benim ordumu dövecek cesareti yok şu anda. Moskova siege yapıyor. Yapsın. kırk üç K ordusu varmış bunun da. Benim kırk. Bu ne? Has siktir. Pardon. Evet, bu bittiğimiz gündür. Bu bizim bittiğimiz gündür. Peki <laughs> niye? Tamam, ben Great Power'ım. Polonya'da mı Great Power? Evet. Ya niye niye? Pekala. I D'ye ne çıkmış ilk? Administer. Ama yüzde beş disiplini var. Ya geç geç. Buradan güzel bir advisor yok mu? Şey veren böyle. Var da çok pahalı. E, ne yapacağız? Ne yapacağız? Dua edeceğiz. Yani dua etmekten başka bir şansımız yok. Hmm, savaşında kimler vardı bunun, direkt çıkaralım. Baden, Bayreuth falan. Brandenburg bence orayı güzel idare ediyor. Ben kale seyirciyim. Yani Polonya'cığım, kendine ne kadar toprak alırsan al, yani şurayı bile kendine aldı. Aç köpek. Direkt bütün toprakları benim olacak zaten. Sık- Sıkıntı yok. Borca giriyoruz. Evet, sıkı tutunun. Ülke batmak üzere. Sıkı tutunuyor musunuz? Ben sıkı tutunmanızı tavsiye ederim. Ver yine bütün paranı. otuz dukat ama ver. Hadi yine şey yap. Bana daha fazla şey ver. Doğru. Bu adamdan hiç toprak almıyorum. Sürekli şey yok ediyorum. Sıkı tutunun. Düşüyoruz.
Macar bence Osmanlı'ya doğru yürüme. Şu dokuz K'sı bile seni dövebilecek gibime geliyor. Bırak siege'lesin burayı. Hiç sıkıntı yok. Biz sonra yürürüz üstüne. Ya aslında yürümeyiz de. Önünde dururuz. Yani yapabileceğimiz en büyük şey o zaten. Ah. Brandenburg'un ordular yakalandı. Polonya yardıma gidiyor ama. Gitsin bakalım. O da görsün tersten. Ee, Prag'ı kuşatma ne fark eder? Ne fark edecek? K bırakamadım iki K tam bir gitsin birini şu. <laughs> Geliyorlar. Ansızın Viyana seksen iki. Viyana'da Osmanlı ordusunun ayak seslerini duymak istemiyorum. Lan yeter. Hayır istemiyorum senin yirmi beş dukatını. Bir de yüzde dört faiz koruyor, koyuyor. Direkt şu orduları şuraya döndüreyim. Şuraya yapar. Hızlı dönsünler ama. Dönüyor. Eh, Polonya. Ne yapacağız? Yukarıdan Moskova. Buradan Osmanlı. Ne yapsak acaba? Şuradan yirmi yedi K Bohemia ordusu. Yine Macaristan Savaşı gibi bir şey olacak sanırım. No, çok iyi çok iyi. Bizimkiler dövdü. Şu iki kaleyi de düşüreyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya sadece iki kaleyi düşüreyim. Sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Ya ben Osmanlı'nın savaşa katılacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten düşünmemiştim. Ne yapacağız? Geliyor. Yavaş yavaş değil, hızlı hızlı geliyor. Şuna bak. Bunu s- tam bir kale daha düş. Çok önemli bir şey sanki. Şuraya doğru gittim bakalım. Bunun siegeability'si ne? Değil Army Quality. yüzde kırk iki. Pekala. Peki benimki kaç? yüzde üç.
Ağlayacağım. Şuna bak. Disiplin yüzde ve bir dakika dur şöyle yapayım. Moralim. Moralim daha fazla. Ne güzel. Siege ability bir şey demiyorum. Şuna bak. Osmanlı ile Moskova'yı zaten kuşatamayacağız. Harika. yüzde on şansları varmış. Şu luck neyse artık. Peki. Profesyonelizm. Tradition'ım daha fazla. Hadi bakalım. Şimdi Osmanlı düşünsün. Onlar düşün, düşün. Orduyu şuraya mı çeksem? Bence oraya çekeyim. Şuraya çektim. Çünkü nehirler var görüyorsunuz. Arazi eksi yiyecekler üstüme gelirlerse. Gelirlerse. Evet, peki Litvanya ne yapıyor? Pekala. Du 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 du. Brandenburg benden para istiyor. Sırf var ya oy kullanıyorsun diye veriyorum bu parayı. Yoksa biliyorsun vermem yani. Geldim dayan. Litvanya tamam. Ya arazi eksi yemişsin. Helal olsun. Dövdük orduları. Ama herhangi bir şekilde hiçbir şey olmuş gibi hissetmiyorum. Şunu dövsek mi dövelim. Dövüp dönelim. Geliyorlar. Çok hızlı geliyorlar. Var ya Polonya savaştan çıkarsa öf. Yani demeyin halimizi. Salzburg'dan yeni istedim verme. Ansbach'tan veriyor. Ne yapacağız? Yani savaştan çıkarsa Polonya bize çok kötü şeyler yaparlar. Ya hayal bile edemiyorum yapacakları şeyleri. Hayal gücüme sığmıyor. Tam çok hızlı bir şekilde top Bohemia'nın bütün topraklarını şey yapalım. Kuşatalım. Ee, yalnız bu bizimkilerin düşürdüğü benim görmediğim birileri var mı? Yok. Bohemia'nın vasalı olmuş. Burası ha bu yüzden kork. Peki o zaman orayı kuşat.
Fransa'da bur şeyle Burgundy ile savaşıyor. Peki başka bir Great Power'ın beni korumaya gelmesi yok mu? Yokmuş. Pekala. Teşekkür ederim. Geliyor. Şuna bak. Çok hızlı geliyor. Topçuları da var. Topçusu var. Bütün ordularında topçular var. Şurada bile topçu var. Kaç topçun var lan senin? Maşallah, maşallah. Maşallah. Topçulara bak ya. Ağ- şu anda ağlıyorum da yani kamera olmadığı için görmüyorsun. Ama ağlama seslerim geliyordur. Geç hadi geç. Burgundy'nin de zaten ahı gitmiş vahı kalmış. İnherit de yemedi. Aha buraya Milan'a giriyorlar. Hayır. Şu anda kendimi çok çaresiz hissediyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Borca da girdim. Dördüncü borcummuş. Yeni fark ediyorum. Uuu Württemberg. Seni kuşatmışlar mı? Güzel, ver bütün paranı. Başka bir şey yap. Şunu, şu, şunu yap. Bir de şunu yap. Tamam. Güzel. Bizimkiler başka kimi kuşattı? Bilmiyorum. Baden neresi? Ha, kuşatıyor. Güzel. Benim ülkeme giriyorlar. Bohemia'nın nasıl hala yirmi bir K ordusu var? Harika. Nice. Heh, ke- Mo- Dön Moskova. Oha. Oha. Neler oluyor hayat? Teşekkür ederim arkadaşlar. Şuna bak. Moskovya sen ne yaptın? Moskovya ne? Moskova sen ne yaptın? Konuşmayı unuttun. Ne yapacağız? Danimarka Great Power mı? Yardım et. Yardım et. Lütfen. Ya ordularımız daha fazla. Ama karşıda da Osmanlı var. Boru bu. Ya boru da bize girecek bir boru. Yani geliyorlar. Yavaş yavaş değil. Hızlı hızlı geliyorlar. Ve Bohemya'nın bütün ülkesini kuşatmama rağmen Hala artı yüzde on. Zevkli. Sarıyor. Manpower'ımız bol en azından. Hadi o yönden bak. Paralı basalım mı? Bence basmalıyız. Ama beş K falan değil. Oha, yüz on altı dukat ne? seksen yedi dukat ne? Bu paralı basmak da artık şey olmuş. Lüks olmuş paralı basmak. Şuna bak, dört yüz dukat. Maşallah maşallah. Ya paralı basması da lüks olmuş. Hadi Brandenburg. Hadi daha hızlı. O zaman paralı basmayalım. İki tane topçu basalım. Hadi. İki topçu. Çok şehit geliyor. Hadi bakalım. Aha. Burayı da kuşattık. Ne güzel. Hadi burayı.